İşte geldim Arel ve Karan'ın evine. Bakalım bunlar neredeymiş? Burada mı bu yaramazlar? Buradalar mı? Bakalım. Burada yoklar. Evet, burası sihir yapmak için ideal bir yer. Şimdi artık amacıma ulaşıp eğlenmem lazım. Önce buraya onların en sevdiği şeyden getireyim. Durun bakalım, şurası uygun. Hop, işte geliyor. Bir ve iki ve üç. İşte oldu. Üç tane farklı farklı ozmo. Arel ve Karan ozmoyu çok seviyor. Şimdi bir de güzel bunlara sihir yapalım ki hangisini seçerlerse seçsinler sihrim işe yarasın. Çok eğlenceli olacak.
Uh-oh.
Hadi bakalım. Şimdi bu yumurtayı ya da bu keki ya da bu korneti yiyen Arel ve Karan kel olacaklar. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım, yapıyorum sihrimi. Hazır mısınız çocuklar? Hokus pokus, abrakadabra, Arel ve Karan bunları yediğinde kel olsunlar. <laughs> İşte oldu. Artık bunlar sihirli. Şimdi hangisi yerse yesin bunları, kel olacaklar. Çok eğlenceli olacak. Ben de görünmez olup bir kenarda izleyeyim bakalım bu şapşalların düştüğü durumu. <laughs> Hadi bakalım, ben kaybolayım da anlamasınlar benim yaptığımı. Bay bay.
Karan, ne yapıyorsun anneciğim orada ya? Şunun saklandığı yere bakın arkadaşlar.
Oynuyorum.
Niye oraya saklandın? Emziğini çıkarsana.
Ben kendime oynuyorum.
Saklambaç mı oynuyordun? Hmm, benim daha iyi bir fikrim vardı. Hani biraz önce demiştin ya içerideki hayvanlarımızla oynayalım diye. Hadi gel gidip hayvanlarımızla oynayalım Karan. Koş bakalım, koş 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 koş. Gidiyor. Ay! Karan koşarken düştü arkadaşlar ama tam gaz devam ediyor koşmaya.
Uh-oh.
İşte gidiyoruz. Neredeydi oyuncaklarımız? Aa, bunlar ne? Sen mi koydun bunları?
Yok, kim koydu?
Kim koydu? Acaba Arel mi koydu anneciğim bunları buraya? Hmm, hepsi de birbirinden lezzetli ya. Bu neymiş? Bu kek. Bu sürpriz yumurta. Bu da Karan'ın en sevdiği kornet. Yemek ister misin Karan?
Evet.
Hangisinden başlayalım?
Koydu.
Tabii ki kornet. Karan korneti çok seviyor arkadaşlar.
Buradaydı baba.
Ay, orada mı yiyeceksin anneciğim? Masanın üstüne inir mi? Gel sandalyene otur, öyle ye bari.
Evet, buraya.
Gel bakalım sandalyene otur anneciğim. Daha neler nerede yiyor arkadaşlar? Şuna bakın, masanın üstünde yiyecekmiş Karan. Masanın üstüne oturdu. Anneciğim ya sen boya mısın? Sen oyun hamuru musun? Ne işin var masanın üstünde?
Ama ben yemek
Tamam hadi orada yemek istiyormuş. Ben sana yardım edeyim mi açmana?
Evet.
Dur bakalım şimdi aç.
Daha açıyorum ya.
Sen açabiliyor musun? Ben açayım istersen ver, ben sana yardımcı olayım.
Arabayı açabiliyorum zaten.
Getir ver, ben sana yardımcı olayım işte. Ver bakalım.
Bunu da yiyecek. Bunu, bunu kim yiyecek?
Kim yesin? Onu da Arel yesin. Belki bunları Arel koymuştur. Acaba baban mı koydu?
Bunu, bunu kim yiyecek?
Sürpriz mi yaptı bize? Onu da Arel yesin. Birini baba yesin, birini Arel yesin ya da. Olur mu?
Bunu, bunu baba yiyecek.
Açamadım çocuklar ya bir türlü.
Bana da sarılmak ki.
Bak bakalım ne çıkmış.
Aa,
Ne çıkmış anneciğim?
buradan. Aa, bu.
Panda mı çıkmış? Bakalım ne çıkmış. Göremiyorum. Bakabilir miyim?
Atla mı?
Hmm, Ozmo'nun kendi karakteri çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle kaçıyor gibi. Durun bakalım Karan'a yardım edelim. Getir Karan, yardım edeyim sana.
Yere, yeresine ben atabiliyorum.
Al bakalım, nihayet açabildim. Evet, Karan'ın en sevdiği Ozmo kornet arkadaşlar. Ama şuna bakın yediği yere ya. Masanın üstünde yiyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Aşağı inip yesene. Lezzetli mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Bana bir soru arıyor.
Ne oluyor anneciğim? Eyvah, Karan bana bir şeyler oluyor dedi arkadaşlar. Ne oluyor acaba? Karan iyi misin anneciğim? Kendini kötü mü hissediyorsun? Hasta mı oluyorsun? Acaba bozuk muydu bu ya? Bozuk mu? Ama daha yeni açtık paketini.
Uh-oh.
Aa, anneciğim iyi misin? Bir şeyler oluyor diyor arkadaşlar.
Ama bunu,
Ne oluyor acaba Karan'a?
ama bunu de var.
Evet, oraya da çikolata bulaşmış. Sen kendini kötü mü hissediyorsun Karancığım? Ay bir şeyler oluyormuş Karan'a arkadaşlar. Bir tane daha ye bakalım anneciğim. Acaba sana mı öyle geldi ki? Tadında bir değişiklik var mı? Güzel mi tadı?
Gördüm.
Aa, güzel değil mi? Aa, en sevdiği şeydir halbuki. Neden güzel değil dedi ki o çocuk şimdi? Yemeyelim en iyisi. Karan, kendini hala kötü mü hissediyorsun? Aa, bir şeyler oluyor galiba Karan arkadaşlar.
Burada kim?
Olamaz. Karan kel oldun anneciğim. Şu haline bak. Arkadaşlar Karan Ozmo'yu yediğince kel oldu. Anneciğim saçların gitti, ne yapacağım?
Hayır, araba oradan yerde.
Eyvah, ne yapacağız şimdi Karan? Şuna bakın arkadaşlar, Karan kel oldu. Karan'ın saçları gitti. Upuzun saçları gitti oğlumun. Eyvah Karan, ne yapacağız anneciğim?
Uh-oh.
Saçların yok. Kafanda hiç saç yok. Kel oldun. Eyvah, ne yapacağım şimdi ben ya? Ne diyeceğim ben Arel'e babana?
Yine, yine
Eyvah.
Anneciğim hala yiyeceğim diyorsun ya. Kafanda saç kalmadı. Karan saçların yok oldu anneciğim. Bir şey yapmamız lazım. Eyvah, kim yaptı bunu ya Karan'a? Karan'a bunu kimin yaptığını bulmam lazım arkadaşlar. Kim yaptı siz biliyor musunuz? Anneciğim seni nasıl kurtaracağım ya? Bunu da yedin şimdi, nasıl iyileşeceksin sen? Tekrar eski haline dönemeyecek misin yoksa Karan?
Bayağı acaba.
Eyvah. Nasıl böyle kalacaksın anneciğim? Şuna bakın, Karan kel oldu arkadaşlar. Of ya, nasıl düzeltebilirim seni Karancım ya? Bir yol bulmam lazım seni düzeltmek için. Şuna bakın arkadaşlar ya, Karan kel oldu.
Ay bayağı acaba.
Çok mu sevdin anneciğim? Bir de böyle kalacağım diyor arkadaşlar. Bu halinden memnun galiba Karan. Ne yapsam ki seni düzeltmek için? Acaba bunları çöpe atsam düzelir misin?
Hayır, hayır.
Dur dur, ben en iyisi bunları çöpe atayım. Belki çöpe atarsam sen düzelirsin Karan.
Hayır.
Beni burada bekle, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şuna bakın arkadaşlar, Karan kel oldu. Bir yol bulmam lazım. Hemen bunları çöpe atıp geleceğim şimdi ben. Beni burada bekle, tamam mı Karan? Bekle beni burada, tamam mı Karan?
Tamam.
Tamam. Umarım düzelmiştir ya. Attım bütün yumurtaları falan. Ha Karan düzelmişsin anneciğim. Düzelmişsin.
Baba, ben aldım.
Evet anneciğim, kel oldun, hiç kafanda saçın kalmamıştı biliyor musun?
Sen aldın değil mi?
Evet bak düzeldin. Tekrar eski haline döndün. Saçları falan yerine geldi. Karan düzelemeyeceksin diye çok korkmuştum anneciğim ya. Bu sandalyeyi sen mi devirdin böyle?
Evet.
Düzelt anneciğim ya. Kim yaptı acaba bunu? Bunu kim yaptıysa onu bulmamız lazım.
Ben yaptım.
Cadı mı yaptı? Sen gördün mü? <gasps> Yaramaz cadı yine gelmiş bizimle uğraşmış.
O nerede?
Bilmiyorum ki anneciğim ya. Kesin burada bir yerde bizi izliyor. Gizlenmiştir, görünmez olmuştur anneciğim. Bizi izliyordur kesin. Yaramaz cadı.
Ne yapıyor burada?
Ne bileyim ben, bir daha geldiği zaman onu mahvedeceğim Karan, tamam mı anneciğim? Bir daha gelen hiçbir şey yemeyelim bari. Ben bizden birisi aldı zannetmiştim. Saçların gelmeyecek diye çok korktum Karan ya. Neyse bakın eski haline döndü Karan'ın saçları arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.